Evet, cümleden merhabalar. Sabahtan bu yana bugün 3-4 mevsimi yaşıyoruz gibi bir şey oluyor. Bir taraftan güneş doğuyor. Bir taraftan hava kapanıyor, bir taraftan kar yağıyor, estiriyor, fırtına. Kısacası kış mevsiminin son günleri. Yarın hamsin bitiyor. Yani hamsin Arapça 50 demek. Birinci kış zemheri, Rumi Kanuni evvel. İkinci kış hamsin, zemheri erbain diye geçiyor. 40 günlük birinci kış evresi, ikinci kış 50 günlük hamsin evresi. Ve hamsin sonu akabinden göçmen kuşların baharla birlikte gelme zamanı kırlangıç fırtınası. Tabii ki hamsinin son günleri bahar mevsimiyle birleşince yani bir ay kış biteceğim, bahar geleceğim diyor. Kısacası baskın çıkan sizce? Evet, baskın çıkan kış mevsimi bu yıl. Kış duracağım diyor. Hayırlısı. Köyde hayat bu sene kışla güzel. Fırtına, kar. Lalelerim, sümbüllerim daha yeni topraktan çıkıyor. Menekşelerim bile açmadı. Bırakın menekşe laleyi, ergenler daha tomurcuk vermedi. Bu vidayı çekmek de zor. Çünkü fırtına ve kar her tarafı soğuk beter. Selamlar.